Evet sevgili seyirciler, az önce dediğimiz gibi sizlerden gelen soruları yanıtlamaya başlıyoruz efendim. Hocam sonbaharın bu ilk günlerinde artık yazdan çıktık. Ee, hazırlık yapıyoruz kışa doğru.
Evet hocam.
Ee, birçok e, cildimizin ihtiyacı, birçok kaybettiklerimizi yerine koyma e, dönemi e, uygulamaları var. Bunlardan bir tanesi var ki altın iğne radyofrekans. Adı evet. Çok havalı, altınlı maltınlı geçiyor. <laughs> Ancak e, faydaları altından daha kıymetli. Bu noktada e, siz bu tedaviyi vakumlu altın iğne radyofrekans diye çok özel bir tedaviyi hayata geçirdiniz kliniğinizde. Biliyorum vakalarınızda da güzel sonuçlar e, alıyoruz. Önce altın iğne nedir? Radyofrekans nedir? Altın iğne nedir? Aa, vakumlusu nasıl oluyor? Bize anlatır mısınız?
Onları anlatayım. Evet hocam, çok teşekkür ederim. E, altın iğne radyofrekans bizim klinikte son dönemde çok sıkça kullandığımız bir tedavi yöntemi. Aslında işin özünde bir gençleşme tedavisi, her türlü gençleşmeyi sağlayan bir tedavi yöntemi. E, biliyoruz ki biz e, gençliğimizden itibaren sivilce izleri, çok yoğun şekilde muzdarip olan bir hasta grubumuz var. Yara izleri, yanık izleri, sarkmalar, ince kırışıklıklar, gözenekli bir cilt, e, lekelenmiş bir cilt, bunu hemen hemen herkes yaşıyor. Bu problemler toplumun genelinde olunan rahatsızlıklar. İşte altın iğne radyofrekans yöntemi ile cilde basit bir şekilde yirmi yirmi beş dakikalık bir süre ayırmasıyla hastanın yeniden bir gençleşme, e, rejüvenasyon, yapılandırma sağladığımız bir tedavi yöntemi. Biliyoruz ki altının enflamasyonu giderici, yatıştırıcı bir etkisi var. Cihazın gerçekten iğneleri altın, e, dokunun içerisine giriyor ve dokunun uygun tabakasını biz kendimiz e, klinik deneyimlerimizle ve hastanın cildinin tipine, e, derinin kalınlığına göre uygun cihazı ayarlayıp girdikten sonra bir radyofrekans işlemi veriyoruz. Nedir radyofrekans dersek ısıl bir işlem uyguluyoruz. Bu ısıl işlemle hemen cilt kendini toparlıyor. Kolajen elastin üretimini sağlıyor. Bozuk kolajen liflerin ortadan uzaklaşmasını, kaybolmasını sağlıyor. Tabii ki beraberinde biz altın iğne radyofrekansta cihazımızın özelliği olan vakumlu altın iğne radyofrekans dokuya daha fazla kavrayıp e, içerisine radyofrekansı daha güzel vermemizi, ince dokulu hastalarımızda da uygun şekilde, uygun tabakalarda e, işlem yapmamızı sağlayan önemli bir ayrıntı oluyor. Aynı zamanda radyofrekansın gücünü de, işlemin gücünü de artırmış oluyor. Dediğimiz gibi yara izi olmayan hemen hemen hiçbir hastamız yok. İşte çocukluk çağı düşmeleri, kaza, kazalar, travmalar, sivilce izleri, işte ne bileyim bir şey çıkmıştı onu ben oynadım, sıktım şeklinde herkesin bir yüzünde bir e, yarayla ilgili bir problemi var.
Sivilce izleri.
Aynı zamanda sebum dengelenmesi, e, dermatit gibi durumlarda enflamasyonun yatıştırılması için de kullanabiliyoruz bu tür e, cihazı. Beraberinde de hazır altın iğne Vücudumuzda delikleri açmışken, yani porları oluşturmuşken bir de Milanomatrix aşısı uyguluyoruz. Yani böyle katmerli bir tedavi yapmış oluyorum.
Evet.
Ne oluyor? Bir, bir daha artık iki değil üç, dört elde etmiş oluyoruz. Ee, skar izlerinde Milanomatrix aşısı çok başarılı. Altın iğne ile birlikte verdiğim zaman katmerli bir tedavi oluyor. İşte zor olarak bildiğimiz e, tedavisi zor hastalıkları kolaylıkla tedavi etme şansımız olmuş oluyor. Enjeksiyon yapmama da gerek kalmıyor. Çünkü altın iğneyle zaten cihaz uygulaması yaparken e, cihazın başından kaynaklanan porların açılmasıyla e, aşı uygulamasını bir enjeksiyonu sıkarak yaptığımızda zaten hemen e, doku emiyor, kendini toparlıyor, hemen yatışıyor, hemen reaksiyon veriyor ve e, ertesi gün hastalarımdan bana ne yaptın diye e, dönüşler alıyoruz. Çok başarılı bir tedavi yöntemi.
Şu, ve özellikle burada porlar açıldıktan sonra ürünlerle birlikte, matrix aşılarıyla birlikte cildin zenginleşmesine şahit olduğumuz zaman da tam da eksiklik yerine hem teknoloji, radyofrekans teknolojisiyle hem de ürünlerle örtüşmüş oluyor.
Evet.
Çok da güzel bir sonuç alınıyor.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir konuya değindiniz.
Çok teşekkür ederim hocam ben de.